Arkadaşlar yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi ve biz evdeyiz. <coughs> Selen'im ilk defa bodrum katını görecek. Ve e, Savaş dedi ki bodrum katı dedi ağzına kadar dolu. Evet, güzelce her şey koymazsak tabii ki öyle olur. Bugün benimle birlikte el atacak. Dibine kadar dolu dediği şeye bakar mısınız? Ve sonra bakın. Ben hepsini halledeceğim. Göstereceğim Savaş'ı nasıl oluyor.
Tamam.
<laughs> Hadi bakalım. Arkadaşlar biz sonunda bittik. <coughs> Ağzına kadar doluydu biliyorsunuz. Hatta daha burada yer var. Bunlar satılacak olan eşyalar. Böyle. Burada da bizim eşyalarımız var. Bittik sonunda. Biraz düzene girdi. Yer açıldı. Aynen. Günaydın arkadaşlar. Arkadaşlar biz uyandık. Erkeklerin maçına bakmaya gidiyoruz. Abim kaleci. Savaş'ta oynuyor. Hazırlandık, gidiyoruz. Selen'im de burada. <laughs> Gözleri küçücük. Sabahın köründe gidiyoruz. Saat on şu an. Hadi gel. Arkadaşlar izlemeye geldik. Sarı olan abim. On numara Savaş. Ee, bayağı bir zevkli olacak. Çünkü e, nasıl diyeyim, hepsini tanıdığım için için böyle çekeyim. Al annem.
Arkadaşlar maçtan sonra eve geldik. Yemek yedik. Evde normal biri yok, yemin ederim size. Selen'le Salih abim motor kullanıyorlar. Duvarlar mahvoluyor, hiç sormayın. Yengem burada oturmuş bizim düğün, bizim düğün videoyu izliyor.
Gel bas. Çık ayağını. Bas.
Hi.
Dön. Bas. Gel. Gel gel gel. Selen. Gel.
Yes, genau. Oh ja, jetzt kommen wieder.
Model model. Arkadaşlar ben yemek yapıyorum. Yani daha doğrusu akşam şey yapmıştım bile zaten. Lazanya yapmıştım. Şimdi sadece e, kabağı kızartacağım, yoğurttan geçireceğim. Bir de e, patates salatası var. Hazırda almıştım bulunsun diye. Bugüne nasipmiş. Şimdi yiyeceğiz işte. Öyle. Şimdi hemen bir hazırlayayım, ondan sonra yiyelim. Arkadaşlar bize afiyet olsun. Bir taraftan da kınaya bakıyoruz.
Yüzü göstereyim, öyle olmaz ki.
He? <laughs> Aradan vallahi saatler geçti. Uyudum, kalktım, makyajımı daha hiç temizlemedim. <coughs> Uyudum, kalktım. Ee, Uyudum kalktım ve şimdi çamaşırları atacağım. Savaş'ın bugün top oynadığı çamaşırları yıkayacağım. Acayip ter içinde. Ee, aynen öyle işte, bunları yıkayacağım. Ondan sonra bir makinem daha var. Selen'in kıyafetleri. Fazla bir şey değil zaten. Aynen böyle. Böyle bir gün geçti arkadaşlar. Şuraya kabloları karışık koymuştum, hemen düzelteyim. Aynen böyle bir gün geçti. Biraz uykumu aldım. Ondan önceki gün saat üçe kadar uyamamıştım. Bu aralar bizi bir öksürük saldı. Dediğim gibi salmak bilmiyor ve acayip böyle karnıma vuruyor artık. Çok canım yanıyor ve geceleri hiç uyamıyorum. Geceleri daha çok başlıyor. Öyle. Um, bu arada kirpiklerim şimdi yok. Kirpiklerimi e, bakalım yaptıracağım mı ya da uzatacağım mı? Zaten iki çocuk da artık zar zor giderim diye düşünüyorum. Bir taraftan diyorum ki bir kere daha yap diyorum Seda diyorum. Ya da diyorum yapma diyorum, bırak uzasın diyorum. Yine uğraşma diyorum çıkarmakla. O yüzden emin değilim. Şöyle şunu da düzenledim. Öyle arkadaşlar. Vallahi böyle bir gün geçirdik. Maça baktık. Abimle Savaş oynuyor işte. Onlar maçına bakmaya gittik. Çok eğlenceliydi yani. Çok ben acayip zevk aldım. Çünkü elli dakika oynuyorlar. Bir de hani dediğim gibi hepsini tanıyorum. Yani he, he, hepsini değil ama birkaç tanesini işte tanıdığım için hani daha böyle çok zevkli oluyor. Öyle izledik geldik. Ondan sonra işte düğün videosuna baktık. Ondan sonra kına videosuna falan baktık. Öyle ondan sonra bir saat uyudum. Hey! Hey! Hello there. Hi. Hi. El sallıyoruz. Ama görmüyorlar annem, bak buradan yap. Şimdi yap. Hi. Hi. Ne bay ya annem, daha yeni geldin. Daha yeni geldin.
A G D
Um, aynen maçı izledik geldik işte. Ondan sonra kınaya baktık, düğüne. Yapma tamam mı annem, yapma. Tamam dokunma. Nein. Nein annem. Nein bir tanem. Baba nerede Selen?
B.
Babaya gideceğim mi annem? Ben ilaçları doldurup geliyorum tamam mı Selen? Hadi anneciğim.
Sarhoş musun kızım? Öyle ben bir ilaçları doldurayım arkadaşlar. Um, aynen. Başka zaten fazla bir şey yapmayız. Çamaşırları işte toplayacağım. Nasıl bir yerleri süpüreceğim yine. Çocuklar zaten her gün sabah akşam süpürüyoruz. Aa, gözlük mü getirdi Selen? Wow, ben mi takayım? Dıbıtı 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 dıbıtı. Cici. Şimdi sen tak. Ava ava ava. Şimdi sen tak. Aa, ben de sana bana takacak. Wow. <laughs> Şimdi ben sana, şimdi ben sana takacağım, tamam mı? Ben sana takacağım. Bekle. Böyle saçlarını arkaya alalım. Wow, göster. Hallo. De. Hı? Annem. Wow, Zeynep. Hadi babaya da tak. Koş babaya da tak. Koş. Koş annem babaya da tak. Baba de. Babacığım de. Böyle arkadaşlar. Babacığım dedi ya. Aynen, bunu da söylemeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Erkekler bize gül aldı. Abim şey eşine aldı. Savaş da bana aldı. Öyle bize bir ufak bir sürpriz yaptılar. Yani çok tatlılar da. <coughs> Ne gerek var ama olsun. Sevindik ya. Düşünmeleri yeter. Ay mis gibi. Folyoyu da çıkarayım da şeye vazoya koyayım. Bayağı uzunmuş yani bu da. <clears throat>